Herkese merhaba. Bugün yine mutfakta mucizeler yaratıyoruz ama bu kez olayı biraz bilimle karıştırıyoruz. Ekmeği dondurup çözdürmek neden sağlıklı oluyormuş? Hadi birlikte keşfedelim. Ekmek sevenler ama şişmanlar mıyım diye düşünenler, bu video sizin için. Ekmeği dondurmanın bilimsel temeli. Ekmeği dondurduğunuzda ne mi oluyor? Ekmekteki nişasta, rezistan nişasta adı verilen bir yapıya dönüşüyor. Peki bu ne demek? Bu nişasta sindirimi zor bir form alıyor. Yani vücudunuz bunu sindirirken daha az şeker emiyor. Kısaca kan şekeriniz daha az fırlıyor ve daha uzun süre tok kalıyorsunuz. Kısa vadede enerjinizi dengeliyor, uzun vadede kilo kontrolüne yardımcı oluyor. Bu bilgi European Journal of Clinical Nutrition'da yayınlanan bir araştırma tarafından destekleniyor. Glisemik indeks, bir gıdanın kan şekerinizi ne kadar hızlı yükselttiğini gösterir. Dondurulup çözdürülen ekmekte bu indeks düşüyor. Kan şekerini yavaş yavaş yükseltmek, diyabet hastalarından diyet yapanlara kadar herkes için büyük bir avantaj. American Journal of Clinical Nutrition'daki bir çalışmaya göre düşük glisemik indeksli gıdalar uzun vadede kilo yönetimini kolaylaştırıyor. Rezistan nişasta aynı zamanda bağırsak dostu probiyotik bakteriler için mükemmel bir besin kaynağı. Daha sağlıklı bir sindirim sistemi, daha mutlu bir siz demek. Journal of Nutrition'da yayınlanan araştırmalar, rezistan nişastanın bağırsak sağlığı üzerindeki olumlu etkilerini doğruluyor. Hem ekmek yiyoruz, hem de bağırsaklarımıza çifte fayda sağlıyoruz. Pratik ve sağlıklı. Dondurulmuş ekmeğin lezzeti. Ayrıca dondurulmuş ekmek çözüldüğünde sadece besin değerleri değil, lezzeti de korunuyor. Sabah kahvaltılarınızda mis gibi kızarmış bir dilim ekmek yemek, güne enerjik başlamak için harika bir tercih olabilir. Bu yöntem sadece sağlık değil, pratiklik açısından da büyük avantaj sağlıyor. Şimdi pratik kısıma geçiyoruz. Ekmeği dondurarak sadece daha sağlıklı yapmakla kalmıyoruz. Aynı zamanda tazeliğini de koruyoruz. Bayatlamış ekmekleri unutun, dondurup çözdürdükten sonra tost yapın, mis gibi olsun. Hem israf yok, hem lezzet zirvede. Peki bunu nasıl yapıyoruz? Gelin aşama aşama anlatalım. Dondurucu dostu ekmeğin ipuçları. Ekmeği dilimleyin. Ekmeği dilimleyip porsiyonlara ayırarak ihtiyacınız kadarını kolayca alabilirsiniz. Hava almayan poşet kullanın. Poşet seçiminizin kaliteli olması önemli çünkü dondurucu yanığını önler. Çözdürme ve tüketim. Tüketeceğiniz kadarını çıkarıp çözdürün. Çözdürülen ekmekleri kızartarak ya da ısıtarak daha taze bir doku elde edebilirsiniz. Bu noktada bir uyarı. Ekmek çözdürme işlemi için mikrodalgayı tercih etmeyin. Çünkü mikrodalga ekmeğin nem dengesini bozabilir ve sertleşmesine neden olabilir. Bunun yerine fırın veya tava kullanabilirsiniz. Özellikle taze tostlar için tavada kızartma yöntemi harika bir seçenektir. Çeşitli kullanım alanları.
Dondurulmuş ekmeklerinizi sadece kahvaltıda değil, aynı zamanda öğle veya akşam yemeklerinde de kullanabilirsiniz. Örneğin çorbanın yanına eşlik eden sıcak bir ekmek ya da hızlıca hazırlayabileceğiniz atıştırmalık sandviçler için dondurulmuş ekmekler mükemmel bir çözüm sunar. Önemli hatırlatmalar. Ekmeği dondurmanın sadece mutfağınızda değil, günlük yaşamınızda da birçok faydası var. Kahvaltılarınızda mis gibi taze ekmekler, pikniklerinizde kolayca hazırlanabilecek tostlar ya da atığı önlemek için dondurulmuş ekmekleri değerlendirebilirsiniz. Şu anda dondurucunuzda yer var mı? Bir kontrol edin. Belki de ekmeğini dondurup stoklayanların arasına siz de katılırsınız. Dondurucu kullanımında bazı yaygın hatalar var. Ekmekleri dondururken mutlaka hava almayan poşet kullanın. Aksi halde ekmeğiniz kurur ve lezzeti kaçar. İhtiyacınızdan fazlasını çözdürmeyin. Bir kez çözdürülen ekmek tekrar dondurulmamalı. Çünkü tekrar dondurulan ekmekte besin değeri kaybı yaşanabilir. Çözdürme işlemi için mikrodalgayı tercih etmeyin, fırın ya da tavanızı kullanın. Bu hem lezzeti hem de dokuyu korur. Bunlara ek olarak ekmeğinizi dondururken tarih etiketleri kullanabilirsiniz. Böylece hangi ekmeği daha önce dondurduğunuzu kolayca takip edebilirsiniz. Daha düzenli bir dondurucu hem zaman kazandırır hem de israfı önler. Sağlık ve lezzet el ele. Gördünüz mü? Basit bir dondurucu bile ekmeği daha sağlıklı yapabiliyor. Üstelik bunu yaparken mutfakta daha az zaman harcayıp daha fazla fayda elde ediyorsunuz. Siz de bugün denemeye ne dersiniz? Eğer bu bilgiler işinize yaradıysa videomuzu beğenmeyi unutmayın. Daha fazlası için abone olun ve yorumlarda deneyimlerinizi paylaşın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.